Sultanım bağışlayın, vakitsiz geldim.
Mühim değil Hürrem. Nedir ziyaretin sebebi, bir şey mi oldu?
Bayram için daha evvel düşündüğümüz eğlencelerin iptal edilmesini buyurdum. Size de haber vereyim istedim. Hatice Sultanımız yastayken münasip olmazdı zira.
İyi düşünmüşsün. Ben de bu mevzuda ikaz edecektim Afife Hatun'u.
Sultanım, siz de mi onlar gibi düşünüyorsunuz yoksa? İbrahim Paşa'nın idamıyla benim bir alakam yok. Hünkârımızın takdiri.
Biliyorum Hürrem. Hünkârımız neyi takdir ederse o olur.
Hayırlı geceler.